Komünizmin ihtişamını simgeleyen bu devasa yapı bugün terk edilmiş bir sırlar tapınağı gibi. bin dokuz yüz seksen birde Bulgaristan Komünist Partisi'nin kuruluşunun doksanıncı yılı şerefine inşa edilen bu anıt, dönemin gücünü ve ideallerini yansıtıyordu. Anıtın içinde sosyalizmin liderlerini ve Bulgaristan halkını simgeleyen beş yüz metrekareden fazla mozaik bulunuyordu. Komünizm, Bulgaristan'ı zirveye taşıyacak güç olarak görülüyordu. Komünizmin çöküşüyle birlikte bu görkemli yapı kaderine terk edildi. Kubbesindeki yazı hala ayakta. Bütün dünya birleşsin. Ama rüzgar, kar ve zaman birleşerek bu yapıyı yok etmeye başladı. Bugün bu anıt hem bir hayalet yapı hem de geçmişin yankısı olarak ayakta duruyor. Sanatçılar, tarihçiler ve maceracılar için vazgeçilmez bir ilham kaynağı. Yeniden hayata döndürülebilir mi? Yoksa tarihin karanlık sayfalarında mı kaybolacak?